Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle nasıl Minecraft'ta yüksek ama bayağı bir yüksek FPS nasıl alınır onu göstereceğim. Uzatmadan hemen başlayalım. Pardon, dile girdim. Bunu şey yapın, tiny yapın arkadaşlar, daha yüksek FPS alırsınız. Bunu size bırakıyorum ama ben görüş açısını full yapıyorum. Bunu off yapın. Bunu 4, other. Bunları böyle yapın. Bu 3000 olacak. Tamam. Sonra details'e girelim. Siz durdurup bakarsınız. Ben çabuk geçiyorum. Animations ve Other. Other geldik. Performance, Quality ve bunu 4 yapın arkadaşlar. Bu sizin için bayağı bir yüksek FPS olur. Sonra ne diyeyim ben? Evet arkadaşlar, sonra bu kadar. FPS'iniz bayağı yüksek olur. Videoyu durdurup bakarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.